Bakın arkadaşlar, değiştirdiği parça hiç. Bunların ikisi de turbo elektrovanası. Bakın bu da belki turbo elektrovanası ama Renault'un değil arkadaşlar. Audi'nin. iki bin on altı Fluence, e, yine bir tamirci vakası yine karşı karşıyayız. Araba turbo elektrovanası arızası veriyor. Bu turbo elektrovanası arkadaşlar. Renault'un e, iki tiptir. Bir Megane iki, Laguna ikilerin vardır. Genelde tamirciler ve parçacılar bu arabaları onlara verir ama bu gördüğünüz olandan alacaksınız. Onu da göstereyim. Bir diğeri de bu arkadaşlar. Bu işte Megane iki ve Laguna ikilerin, şöyle söyleyeyim, iki bin dokuz öncesi araçlarda bunlar kullanılıyordu. Ee, bunun, bunun direnç değeri yine bunun direnç değeri aynı değil arkadaşlar. Ee, Fluence'a geçince bunu kullanmaya başladı Renault ve bu, bu arabanın orijinali arkadaşlar. Buna dikkat edin. Tamirci vakası dedim. Tamirci arıza ondan demiş ve değiştirmiş. Değiştirdiği parça hiç bu iki parçaya da benziyor mu bakın. Bunların ikisi de turbo elektrovanası. Bakın bu da belki turbo elektrovanası ama Renault'un değil arkadaşlar. Audi'nin turbo elektrovanası. Tabii ki bu arabaya uyum sağlamayacak ve sağlamayan, onun için turbo elektrovanası arızası gösteriyor. Ee, biz şimdi eskisini geri yerine takıyoruz.